Adıyamanlı vatandaşlar yaşanan ekonomik kriz ile ilgili fikirlerini paylaştı. Vatandaşlar ekonomik olarak sıkıntı yaşadıklarını, bunun başlıca nedeninin devlet kurumlarında yapılan israfların etkili olduğunu dile getirdi.
Ekonomi hakkında ne diyeyim? Şimdi biz eskiden derdik dünyaya gelmeyen çocuğumuz borçlu. Şimdi ise torunumuz borçlu. Ben böyle anladım. Ne derece yanlış doğru artık gerekini de büyüklerimiz bilir. Şimdi Türkiye'de belki 1000 tane akıllı adam var. 600 tane milletvekiliyle beraber hiçbiri doğru bir şey söylemiyor. Ekonomi düzeltmiyorlar. Nasıl olacak? Her şey diyoruz Allah. Allah bilir her şeyin olacaksa.
O Türkiye şu an için yani Türkiye güzel bir memleket, güzel bir şey de ama pahalılık çoktu. Şimdi şu an için yani fakirler bayağı mağdurlar. Yani bir şey alamıyorlar, bir şey yemiyorlar. De her şeye mahrum kalıyorlar. Mesela git bu pazarlardan daha Suriyelileri geri bırak. Türkiye'nin vatandaşları mesela çöpten o şeyde o dezgahların altında meyve sebze topluyorlar. Yani doğru düz çoluk çocuğun içine ekmek götüren yoktur. Ha Türkiye'miz yani en iyi bir şey, en güzel bir memlekettir. Yani dört mevsim çalışıyoruz ama pahalılık bayağı yüksektir. Yani kimse doğru dürüst olarak yani çoluğu çocuğunu beslemiyor. Ondan sonra okumuyor. Mesela bu emekler, kardeşim mağdur kalmışlar. Bize de bir alıyor, çarşıya gidiyor, ay başına kadar başa para bitti. Mesela öğrenci gidiyor mesela verdiği harcı o da bugün bir minibüs 6 milyon, hatta 6,5. 6, 6,5, 10, 13 kardeşim burada 13 lira. Babası ne verecek? Ancak babası 7-8 milyar alay ki ondan sonra günlük 50 milyon verir. Ya 15'i 20 veriyor. O çocuk aç gidiyor, aç geliyor. Yani bu ekonominin düzelmesi gerekir. Yani bu şekilde Türkiye'nin durumu kötüye gidiyor. Ya belki ben emekli müdürüm. Ben 6,5 alayım. Sen beni söyleme. Ben durumum iyi. Yani çok şükür yani ben fakir değilim. Ama ben genellikle söylüyorum. Sadece benimle olmuyor. Yani bir ev bir taşla yapılır mı? Bir duvar bir taşla yapılmaz. Çok taşlar olması lazım. Ama mesela bizde de bu çok fakir kişiler biraz kendini toparlaması için. Ama bizim bu mesela devletimiz eski döneme dönmesini istiyorum.
Yani eski döneme olsa mesela o zaman herkes et de yiyordu, yemek de yiyordu, mesela peynir de yiyordu, bal da yiyordu. Her şey yapıyordu. E şimdi git bir kuru zeytin, zeytinin kilosu 60 milyon olmuş, 80 milyon olmuş. Bugün 5 kilo yağ, 5 kilo yağ bugün 200, 190, 195. Yani 190'dan aşağı 180, 180 olsun. Onu da ben aşağı düşüreyim. 180'den aşağı yağ yok. Onun için yani millet çok mağdur. Allah yardımcımız olsun. Allah yine de Allah devletimiz başımızda eksik etmesin. Devletimiz ziyan görmesin.
Ekonomi bitmiş kardeş. Daha ne düşünecek bir şey yok. Yanlış yönetim olur, yanlış politik olur. Bir şeyler oluyor. Düzelmesi mümkün değil.
Türkiye ekonomisi arkadaş bitmiştir. Ben öyle biliyorum yani. Yani şu anda bir kolu yumurta olmuş 70 bin lira. Bir torba un aldım dün. 25 kilo un 280 lira. Daha bunu neyini de söyleyebiliriz ki? Türkiye'nin gelirleri çok ya da. Yeraltı kaynakları var, yerüstü kaynakları var. Maalesef hep cebe indiriyor. Yandaşlarına yediriyorlar. Yani bu ekonominin olması bir senede belki düzelebilir ama yapsalar, yapmasalar mümkün değil yani.
Tek bir şey değil, söylenecek onlarca şey var. Herkes televizyonda, YouTube'da, belki sosyal medyada onlarca şey söyleniyor fakat bunu insanlara inandırmak biraz zor. Çünkü geleneksel yöntemlerle gelişimi sağlayan bir toplumuz. Eğitim seviyemiz ortada. Eğitim seviyemiz ortada. Okuduğumuz kitaplar belli, izlediğimiz belgeseller belli. Bu anlamda ekonomi kötü mü iyi miden bunu konuşmak bence çok komik. Bundan daha ziyade insanları buna nasıl inandırmalıyız? Nasıl bunu onlara göstermeliyiz? Bunu konuşmamız lazım bence. Yani bu pahalılıkta, bu enflasyonda her şey göz önündeyken ekonomi kötü mü diye konuşmak bence biraz garip.
Da ekonomi berbat. Niye berbat? Millet bir tane ekmek alamıyor, bir ekmek alamıyor var. Ha ondan sonra asgari ücret diyor. Asgari ücretin 10 bin lira olması gerekiyor. En az. En az 10 bin lira olması gerekiyor. Ondan sonra millet zaten
Bir an önce bu Suriyelilerin burada gitmesini istiyoruz.
her şey başına almış gidiyor.
Bir an önce.
Yani bir an önce o dediğin gibi Suriyelilerin de gitmesi gerekiyor.
En önemli şey Suriyelilerin burada gitmesi.
Ha. Ha, bizim
Biz hiçbir siyasetçide de hiçbir şey beklemiyoruz çünkü hiçbir şey yaptıkları yok. Yani Herkes kendi çıkarını düşünüyor.
Evet, doğru.
Böyle gitmez. Herkes aklını başına alsın.
Vatandaş kan alıyor, kan. İnan et vatandaş kan alıyor. Söyleyeyim yani.
Türkiye israf etmese düzelir. Bu kadar devlete araçlar, bu kadar masraflar, bu kadar şeyler, bu kadar yani gereksiz şeyler yapmasalar zaten her şey rayına oturur. Fakat gereksiz gereksiz şeyler
Yani Türkiye'nin en büyük sorunu da israf.
ha,
Sana söyleyeyim, israf.
yani bu
Çöplerdeki ekmeğe gidin bakın, Allah yardım etsin.
millet işsiz güçsüz.
Ya.
Vatandaşlar ekonominin her anlamda hissedildiğini belirtirken bazı vatandaşlar ekonominin düzeleceğine inandıklarını söyledi.
Türkiye ekonomisi işte global dünyayla ilgili bir şey.
Her Türkiye için.
Türkiye'de ona etkileniyor. Mesela Ukrayna, Rusya savaşı var. Dünyada bir kriz var. Ondan Türkiye'de etkilenmiş maalesef. Ama çok şükür başımızda değerli bir komutan var. Biz iyi Türkiye öyle böyle Türkiye güzel oluyor yani.
Valla Türkiye ekonomisi şu anda yani normalde değildir ama iyiye gidiyor. Bizim bildiğimiz, anladığımız kadarıyla. Bize göre iyiye gidiyor artık. Memnun değildi ama sonuçta vekiller de memnun değil ama iyiye gitmeyi istiyor millet yani. Ha, onu herkes istiyor yani. Bunu meclis de istiyor, millet de istiyor, ben de istiyorum. İyiye gitmesine şu anda iyi değil. Ama iyiye gitmesini istiyoruz.
Ekonomi hakkında biz yani şu an başımızdakilerine güvenirsen Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmaz ve seçime kadar çözülmesini amaçlıyoruz. Ve yani Cumhurbaşkanımız başta oldukça da inşallah bir sorun olmaz ve önümüzdeki aylarda Allah'ın izniyle hal olacak. Bunun sebepleri işte yok altılı masa böyle diyor, yok şöyle diyor. Yani insanların içine bir fitnelik koyuyorlar. İnsanları böyle bir kariyele getiriyorlar. Öyle bir şey yok. Eğer bizim inancımız varsa, devletimize, hükümetimize güveniyorsak Allah'ın izniyle şu an ekonomi yani iyiye gidiyor. Türkiye'nin hali ne olacak? Türkiye'nin hali eğer esnaf yani büyük marketler, zincir marketler olmazsa düzelir. Onun da inanıyoruz ki hükümetimiz bunun önlemini alacaktır. Yani bir şey 50 kağıtsa sabah kalkıyorsun 90 kağıt, öbür gün kalkıyorsun 150 kağıt. Yani bunu vatandaş yapıyor, esnafımız yapıyor ve bunu zincir marketler yapıyor. Bunu beşli çeteler yapıyor.